Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Dün akşam Star T V'de yayınlanan ilk bölümüyle fanların ilgisini çeken Seni Çok Bekledim dizisini nasıl buldunuz arkadaşlar? Diziyi beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Arkadaşlar, başrollerini İrem Helvacıoğlu ile Özcan Deniz'in üstlendiği Seni Çok Bekledim dizisini ben kendi adıma çok beğendim. Bakalım diğer bölümlerde bizleri neler bekliyor. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.